Kayseri Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası eski başkanlarından Suat Özsoy'un oğlu Ahmet Özsoy hayatını Betül Güneş'le birleştirerek evliler kervanına katıldı. Genç çiftin nikahını Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç kıyarken Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy da şahitlik yaparak mutluluklarına ortak oldu. Kayseri Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası eski başkanlarından Suat Özsoy'un oğlu Ahmet Özsoy hayatını Betül Güneş'le birleştirerek evliler kervanına katıldı. Covid-19 tedbirleri kapsamında gerçekleştirilen düğün töreninde nikahı Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç kıyarken Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Baki Ersoy da şahitlik yaparak mutluluklarına ortak oldu. Mutlu bir gelecek için birbirlerine evet diyen genç çifti sevdikleri ve yakınları da yalnız bırakmadı.
Betül Hanım'dan başlayalım. Kolay bir soru. Hiç kimsenin etkisinde ve baskısında kalmadan kendi rızan ile Ahmet Özsoy Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ahmet'in işi kolaylaştı. Net ve gür bir evet sesi. Şimdi de sana soruyorum. Daha şimdiden evet diyor ya. Sen de hiç kimsenin etkisinde ve baskısında kalmadan kendi rızan ile Betül Güneş hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Bir ömür boyu evet.
Şahitsiniz. Bu iki net evet sesini duydunuz. Her biriniz ayrı ayrı şahitlik ediyorsunuz. Ben de sizlerin şehadeti kıymetli davetlerimizin huzurlarıyla Medeni Kanun bana verdiği yetkiye dayanarak Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu iki güzel gencimizi eş ilan ettim, karı koca ilan ettim. Cenab-ı Allah mesut bahtiyar eylesin. Tabii Kayserimizin güzel bir tabiri var. Bir yastakta kocamayı nasip eylesin.
Etmişler. Kendilerine bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bu arada düğünümüze katılacaktı, katılamadı. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Mevlüt Karakaya'nın çok selamları var. Malum bu pandemi sürecinden dolayı aramızda olamadı ama selamlarını iletti. O da mutluluklar diliyor. Ben ona vekaleten de aslında bir nevi buradayım. Şöyle, aileleri zaten başkanım tanıyoruz. İki güzide ailemizin tertemiz iki evladı. Çok da yakışmışlar. İnşallah vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlı evlatlar yetiştirmeyi Cenab-ı Allah nasip eder diyorum. Mutluluklar diliyorum tekrar. Ve aile cüzdanını şöyle bir temenniyle seni sana, seni de sana, ikinizi de Allah'a emanet ediyorum diyor ve ikinize birden teslim etmek istiyorum. Sağ olun başkanım.
Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.